13 yaşında bu kavgaya başladım, 61 yaşındayım. Dava Allah'ın davasıdır. Sen kendi hesabını düşün.
Ben Karadenizliyim, muhterisim, savaba harisim, gavurun da büyüğüne düşmanım. Anadan doğma anti-Kemalist. Bursa fethedileceği zaman cepheye götürüldü çadırın içinde. Orhan Gazi'ye bir vasiyeti var. Oğlum diyor, malına ve askerine gurur getirerek şeriat ehlinden ayrılma. Sana şeriatın emirlerini bilinecek hocaları hoş tut. Bizim davamız kuru kavga ve cihangirlik davası değildir. Allah'ın dinini yaymaktır. Cihadı terk etmeyerek benim ruhumu şad et. Beni de şu gümüşlü kubbenin altına gömdü. Uzaktan görünüyor şimdi yattığı yer Bursa'da. Yani bir adam düşün, bir söz ki bütün Osmanlı tarihine form verecek, şekil verecek, muhteva kazandıracak. Bizim kavgamız, davamız kuru kavga ve cihangirlik davası değildir. Atilla, Hunların hükümdarı, Karakurum'dan kalktı Roma'ya gitti. Ne için? Farklı bir dünya görüşü için mi gitti? Bir manevi dava için mi gitti? Hayır, tahakküm etmek için gitti. Ben kuvvetliyim, sizi ben idare edeceğim. Aha kuru kavga ve cihangirlik. Halbuki İslam'da bu işler Allah'ın dinini yaymak için. Bizim davamız kuru kavga ve cihangirlik davası değil, Allah'ın dinini yaymaktır. Cihadı terk etmeyerek benim ruhumu şad et diyor. Bu vasiyet Osmanlı asırları boyunca sanki her Osmanlı askerine söylenmiş gibi tatbik sahası bulmuştur. Demek oluyor ki siyaseten katli ilk tatbik eden devletin veli banisi Osman Gâzi.